Karşımda Samsung Galaxy M54 var ve bugün size tek elle kullanım modunu nasıl açıp kullanabileceğinizi göstermek istiyorum. Ayarları açarak başlayın ve gelişmiş özellikler bölümünde tek elle kullanım moduna dokunmak için aşağı kaydırın. Buraya tıklayın, tek elle kullanım moduna dokunun ve ardından sağ üst köşedeki bu anahtarı kullanarak modu etkinleştirin. Hazır olduğunuzda ekranda boyutu küçültmek için hareket veya düğme seçeneklerinden birine dokunun. İşiniz bittiğinde seçtiğiniz seçeneğin altındaki tüm talimatları izleyin. Benim durumumda ana ekran tuşuna iki kez dokunuyorum. Bunu yaptığımda tek elle kullanım modu açılıyor. Küçültülmüş ekranınızı ölçeklendirmek için köşelerinden birini tutup sürükleyin. Ekranı taşımak için de üstteki bu simgeyi tutup sürükleyebilirsiniz. Yerleşimini değiştirmek için ayrıca soldaki veya sağdaki bu simgeye tıklayabilirsiniz. Ekranı tekrar standart boyuta döndürmek isterseniz bu bulanık alana tıklayın. Tek elle kullanım modunu tamamen devre dışı bırakmak için aynı noblu anahtarını kullanın. Teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.